Ümit, geçmiş olsun. Bir kalp krizi geçirdin.
Teşekkür ederim.
Senden bu acı faturadan bir ders almak adına.
Evet.
Çünkü ustadlar diyor ki sıkıntı yaşayanlar bilir.
Evet.
Sen de oradan döndün.
Doğru.
Bize nasıl bir ders verirsin? Nasıl bir öneride bulunursun?
Hayatta hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Hayatta her şeyin bir anlamı var. Ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza, onlarla ilgilenin. Kendinizi olur olmaz şeylerden yormayın. Beyninizi yormayın. Hayatın anlamına bırakın. O hayat sizi bir yere götürecektir.
Yani gün gelir acı olur, gün gelir tatlı olur.
Olur. Olur. Hepsi olur.
Bunu Rabbim hani tayin ediyor.
Olur. Olur.
Sabır.
Sabır. Ben her şeyi yaşadım. Ben hayatta yokluğu da gördüm, varlığı da gördüm. Ölümü de gördüm. Ölümün ucundan da döndüm. Kendinize iyi bakın. Başka bir şey söylemiyorum. Bu hayat sizi dediklerimi yapmazsanız sizi kötülüğe ama dediklerimi yaparsanız da mutluluğa ulaştıracak.
Mucize. Güzel. Gerçekten de güzel. Teşekkür ederim. Allah uzun ömür nasip etsin.
Ben teşekkür ederim.
Çoluğundan çocuğundan güzel günlerin olsun.
Sağ olun.
Ümit kardeş.
Sağ olun.